Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars oynuyoruz. Yanımda Adem, Hakan. Hakan nerede la? Salak bir dur yerinde. Ve ben varım arkadaşlar. Arkadaşlar bu hem oyun videosu hem de gene tanıtım videosu olacak. Bu videonun yani bu hack'in hilesinin linkini size verebilirim arkadaşlar. Gene 65 abone özel tabii ki. 65 abone lazım bunun için. Hakan 60 abone özel PES 2017 atacağım kanka. Linkini mobil uygulamaya özel.
Onu ben atacağım. Dur onu ben atacağım. Onu ben isterim.
Ha, sana atacağım. Sus lan, özentilik yapma, Allah'ıma uçarım sana.
Dingil herif.
Her şey üzerine la bu çocuk.
Sus lan. Sus lan. Enes bu sefer hack kullanmıyorum. Artık hack kullanmayacağım abi. Yeter, bir iki sefer eğlendik.
Bir zahmet Hakan.
İnsanların ahını aldık.
Artık sıra bizde.
Artık arkadaşlar oyun gezgini hack sıfır.
Ben zaten ya.
Yani. Sonra demeyin abi niye hack kullanıyorsun falan. Hack yok artık arkadaşlar.
Ya bırak ya.
O birkaç bölüme özeldi.
Yok kimse öyle bir şey demedi. Yok kimse öyle bir şey demedi. Niye atayım?
Ya bir sus oğlum ya, ben senden konuşuyorum ya.
Biliyorum ben konuştum, ben sana konuşuyorum.
Oğlum aşağı attım, aşağı düştüm oğlum Hakan.
Evet, Enes'in gene saçma esprileri. Lan bak kalmış.
Adem aşağı düşünce oyun atmış. <laughs>
Niye?
Aşağı düşmüş oğlum adam.
Aşağı düştüm, oyundan attı. Eşek oyun.
Eşeği oyun. Ya işte ne yapacaksın kardeşim?
Ben ortaya yol yol açtım mesela.
Ya abi bakta kaldım gene ya.
Ha, burası açık tamam.
Evet, burası başka yer.
Şükür, kurtulduk. Evet arkadaşlar, ne diyordum? Bu videodan sonra büyük ihtimal bir PES 2017 videosu gelir. Lan ikide bir bakta kalıp duruyorum.
Hakan, seni çok ciddi döverim.
Oğlum sus, senden önce ben indirdim oyunu.
Oğlum ben videosunu bile çektim, şu an işleniyor. Salak. Oğlum Hakan bak seni öldürürüm.
Oo demirlere bak oğlum.
Bence önce Enes atsın.
Herkes manyak mı, ortaya gelmemiş.
Hayır abi. Oğlum Hakan biz seninle niye aynı takım olduk ya? Rakibim olacaktın sen benim.
Tabii ben senin gibi hack mi kullanıyorum ya? Doğrudur. Sana hack kullanan biri lazım değil mi?
Yok, bana adam olan biri lazım. O da Adem işte.
O zaman bu oyunda işin ne?
İşte doğru diyorsun, adam olan biri olmadığı için benim çıkmam lazım. Bir Adem vardı işte, Adem için giriyordum, o da çıktı işte. Ne yapalım?
Tamam çık. Bu serverda adam olanlar kalsın hadi canım. Yallah.
Hakan sus, Hakan sus.
Hakan bir yol al ya, ezildin ha. Adam kendini nasıl koruyacağını düşünüyor. Bir de şimdi ya tam böyle dersem kendimi korudum tamam.
Bak.
Ya oğlum bir susun ya. İşiniz gücünüz adam bozmak ya.
Hakan öldün mü sen?
Hayır oğlum, adam bozmak değil.
Hakan öldün mü?
Abo çıkmışım. Ne?
Öldün mü?
Yo daha ben ölmedim. Ölmedim ölmedim.
Hakan.
Tamam, niye bağırıyorsun? Vurur bana. Gelsene buraya, gelsene buraya. Gerizekalı, gerizekalı. Ananı. <laughs>
Ne oldu lan?
Yani lan.
Öldük ya, ben öyle yaptım, adam uçtu. O da kullanıyor. Gördün.
Biraz blok toplayalım.
Ben de ondan korkuyorum vuracak diye sana.
Hadi bakalım. Epey bir blok toplamamız lazım arkadaşlar.
Kırmadım oğlum la. Bak bu çok zeki la. Önden gelirim. <laughs> Versin ha, ben kırdım. Şimdi neredeydin? Gel.
Güzel blok topladık.
Ne yapayım lan, taklacı, taklacı öldürdüm.
Ya.
Ha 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 ana.
Chest biraz güçlendirelim.
Lan oğlum ya. Hakan.
Ne?
Kardeşim kendi kendine değil de biraz bizle konuşsan nasıl olur?
Ben şu an bedi güçlendirmekle uğraşıyorum arkadaşım, o yüzden.
Oğlum bırak ya, bırak ya. Bu yalanları bırak Hakan.
Gel de bak, yalan atıyorsun.
E tamam, gelin ben de seni güçlendireyim o zaman. Neredesin la? Kanka base'e bir chest koy.
Ha, ben de onu yapıyorum zaten.
E ben de mi onu yapayım?
Yapıyor, ben de onu yapıyorum zaten.
Bizim bed nerede? Kanka chest'i falan koyuyorsa biraz demir falan koyun. Bro bizim değil herhalde değil mi?
Ya bu renk şey ya, yapmaları lazım ya.
Onları alalım arkadaşlar.
Abi hiç belli olmuyor ya.
Orada bizim de yaptım.
Buranın sahibi yok. Sahipsiz bir yer. Sahipsiz kalmamalı. Hemen sahiplenelim burayı. Ben kesin burayı patlatmışımdır ha. Oho, red gitti. Korktum Allah'ıma bizim bed gitti diye.
Bir yeşil.
Aa, bura bizim. Hakan. Chest nerede kanka? Sana 27 tane Antep plakası bir demir bırakacağım. Aa, 28 oldu.
Abi
Oha.
chest dolu, içeriden birine bırak.
<laughs>
Küçük olana koydum kanka. İnna vay ana hack kullanmıyordu. Bak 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 yakaladım Hakan'ı.
Ne yapayım?
Havada gördüm.
Hack kullanmıyorum ya. Madem hack kullanmıyorum ki.
Öyle mi canım?
Nereden yakaladın?
Tamam ben onu video dışı bir yakalayayım.
Nereden yakaladın?
Ama video sonu ben bir
Nereden yakaladın? Bir söylesene, bir dakika bir dakika.
Uçuyordun uçuyordun.
uçuyordur oğlum, uçuyordur.
Arkadaşlar kesinlikle hack kullanmıyorum. Nereden yakaladın? Uçuyor muydum?
Uçuyordur.
Bak bir gelsene.
Gelmem.
Bir gelsene. Bu arkan dön.
Ha
Bu uçmak mı?
ha ha.
Oğlum cahiliyeti bırak oğlum, sus ya.
Ya sus. Sen dur dur. Ben buraya özel bir şey yapayım da görsen.
Ben kendimden eminim. İçim de rahat, merak etme.
Ya oğlum sus ya. Seni tanımayanlar var ya diyecek. Abo Hakan niye öyle olmuş lan?
Oğlum herkes kendimi zannediyorum. Bana diyor kendi hack kullanıyor şu an.
Ya kazandık kazan.
Abi biz kazandık. Gördüğünüz gibi Enes hack kullanarak aldı arkadaşlar.
Hakan sen rakip olarak la.
Aynen ne oğlum diyor.
Gel.
Yiyor mu la?
Abi hack kullanaraktan rakip olur mu ya? Bir sus ya. Çin'e gelin.
Tamam lan kullanmayacağım lan sana yemin ederim bak. Hatta videoda zaten görürsün. Kullanmayacağım. Adem'le benim, sen kendine git adam al, tamam mı?
Tamam lan. Bu neymiş?
Tamam mı?
Get post. Slash get post neydi?
Hangisine girdin Hakan?
Çin.
Çin Adem gel. Çin'e girelim Adem. Aa, ben girdim Çin'e. Hakan sen hangi takım? Turuncu tamam. Aynı takım olmayalım da.
Ne kırmasın dur.
Bekle Adem'le aynı takım olacağım ben. Lan bak gene başladı. Buradan başlıyoruz çıkalım.
Duydun Enes. İş.
Bekle.
Kırmızı.
Tamam aynı takım bekle. Hiç seçmeme gerek bile kalmadı. Aynı takımız kardeşim. Kardeşim.
Tamam lan.
Kardeşim. Pelerine bak. Kardeşime bak. Kardeşime bak.
Hakan sen niye pelerin kullanmıyorsun lan?
Neyi kullanmıyorum?
Pelerin.
Neyi? Pardon anlamadım ses.
Pelerin pelerin.
Oğlum o pelerini nasıl aldığını bilmiyorum la. Ben Adem nasıl yaptınız abi onu?
Ya o. Kanka bunu adam olana veriyorlar biliyor musun?
Oğlum şu adam bozuk bozuk ya.
<laughs>
Kanka ene Hakan biraz zor ya. Bir de bilirsin biliyor musun?
Gene buga girdi ya.
Tamam abi giderim YouTube'dan öğrenirim zorsa.
Oo.
Aynen öyle yap bence de. Yapınca bir zor ya.
Buga girdik.
Nereye gideyim oğlum?
Hadi.
İşte ben sadece adam olanlara bu soruyu soruyorum Adem, biliyor musun? O yüzden Enes'e sormadım.
Ya, onun için mi bana sordun?
Enes'e sana sormadım, fark etsin Adem'e sordum.
Ya bırak ya. Sen bir de kime soru sordun lan? Bana sen soru falan sormadık ki.
Bilmiyorum nasıl.
Ha olmuyor.
Tamam Enes.
Oğlum siz niye hep dövüşüyorsunuz?
La bilmiyorum, biz Hakan'la dövüşmek sevendik.
Lan. <laughs> Durup durup bulaşıyor bana.
Ama hep sen bozuluyorsun. <laughs>
Hack yok, hile yok hadi.
Bana inanmayan videomu izlesin.
Enes hack yok abi.
Bana inanmayan videomu izlesin gençler.
Hack yok. Tamam abi.
Tamam diyorlar abi, yeter terbiyesiz.
Ay.
Gel yarim gönlüme huzur ver ömrüme.
Ben Enes demire yol yapıyorum abi. İkimiz de herhalde demir var abi.
Abi aynen ikimiziz. Ben bedi kapatayım o zaman hadi.
Of adam nasıl hızlı yaptı ya.
Ne yaptı?
Bilim adam bir yol yaptı.
Hack.
Çok hızlı bir şekilde hiç duraklamadı.
Artık daha hızlı yapıyorum.
O zaman
Ben bile hızlı yapıyorum.
ya işte profesyonellik.
Gel yarim ömrüme huzur ver gönlüme.
Hakan sen niye bu kadar özentisin lan? Ben söyleyeyim o söyleyeyim. Ben video çekeceğim diyeyim, ben de çekeceğim diye.
<laughs> Şarkı söylemek suç mu?
Yok TTO videoyu bir... Hele o TTO'ya ne diyeceksin kanka?
Şarkı söyle. Ne?
TTO'ya ne diyeceksin ya, onu söyle bana.
Anlamadım oğlum.
O TTO videosu kanka ne zaman atılmış, haberin var mı?
Sesim biraz gıcık. Tamam da sana ne?
Nasıl sanıyor oğlum sen milleti yanlış şeylerle nasıl kandırıyorsun lan? Öyle bir şey hakkın var mı senin?
Sana ne?
Nasıl saniye?
Sana ne?
Duyuyorsunuz değil mi gençler?
Sana ne?
Hakan abonesi 9 geldi, düşüşleri görelim.
<laughs>
Çekemiyor işte.
Kanka ne çekememez salak, 57 lira abonem var, seni mi kıskanacağım?
Bence benim.
Bot.
Yani. Kanka senin 30-40 tane videon var, 9 tane abonem var. Adem'in 15 tane videosu var, 11 tane de abonesi var. Ona söyleyeyim. Hakan bir tane
Oğlum tamam mısın ya? Oğlum bu beni niye kaplamadın? Siz aklına soktuklarım.
Aa.
Hakan lütfen küfür etme ya. Bunu çocuklar da izliyor.
Hakan yakıştıramam. Şimdi ben oraya sansürleyeceğim ya. Yarım saat uğraştırma beni ya.
Sansürleme oğlum.
Sansürlemeyeyim mi? He ya.
<laughs> Oğlum Hakan seninle uğraşmak çok güzel oluyor lan.
<laughs> Hele sen bir de aynı okula gitmişsin, onu düşünsen hadi. Hakan'ı 7/24 dövüyorlar. <laughs> Bir bakayım Enes abi, Enes abi ne var lan, gene dayak yedin diye. <laughs> Çocuk yani artık.
Tabii tabii tabii. Öyle oluyor zaten hep.
Hakan ben yalan mı atıyordum kardeşim?
Evet.
Tabii de evet diyorlar. Yakıştıramam sana, senin gibi ahlaklı bir çocuğa, pardon ahlaklı dedim, daha demin küfür etti gerizekalı.
Adem yukarı doğru yol yap ha, yani yukarı çıkalım.
Enes ne saçmalıyorsun lan sen?
Biraz yukarı yap, ben direkt buraya gelmeye kolay olmasın la.
Oğlum adam geldi buraya.
Base'deyim ben kardeşim gelsin.
Enes adam bize geliyor.
Gelsin.
Ona geliyor. İkili bana geliyor bak. Bana burada vuramadı.
Üstündeyim. <laughs> Benim oldu, bu nasıl bir laftır la.
Canım.
Şöyle bir şey yapalım. Biz hangi renklik?
Enes geldi. Enes adam geldi.
Tamam bekle.
Allah aşağı düştü. Aşağı düştü.
Öldürdüm kanka.
Aşağı düşmüş değil ya.
Eşyaları aşağı düştü ya adamın.
Evet ya.
Kanka sıkıntı yok. Ne lazım sana?
Hiçbir şey yok ki.
Chest mest yapak. Nasıl olsa kimse yok şeyde.
Tamam.
Ama bir tane chest koyuyorum.
Demirim var mı?
İki tane koyayım ağaç içine demire.
Yok demir.
Kanka ben ortaya gideceğim de korkuyorum ya gelirler diye.
Ben köyüm yok.
Oy. Hakan ne yapıyorsun? Ses vermeyin etmeyin. Oğlum konuşsana lan. O bunun bu nasıl şey? Ben sen videoda susuyor muydum? Konuşun lan.
Oğlum şu an çok çok konsantre oldum ya o yüzden.
Oğlum konsantrasyonuna da sana da selam söylüyorum kardeşim.
Oo sakın geçmedi.
Aleykümselam.
<laughs> Mo.
Hakan sana
Selam söylüyorum lan, aleykümselam.
İşte.
Selamlar oğlum.
Almak doğru bir şeydi oğlum. Tebrik ediyorum seni. Hep alıyorsun zaten sen de. Hakan.
Hı.
<laughs>
Enes bir sağ.
Ben ortaya gidiyorum kardeşim. Hangi yiğit bana ok atıyormuş şaşırım. Aha, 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 çok iyi. Gelme gelme gelme. Gel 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 gel. Öldürdüm. Şimdi ben yukarı şöyle bir yol yapayım. Geldi. Abi adam geliyor, adam geliyor. Oha, o nerede geziyor lan? Yani oradan ta yol yaptılar. Lan lan, abo! Nasıl düştüm?
Düştün mü?
Lan.
Hakan sen hangi takımdın?
Şey yeşil miydim neydim bilmiyorum.
Geleceğim sizi almaya evlatlarım. Lan! Ne oldu?
Allah'ım.
Flying is not enabled.
Ölme.
Ne dedi la bu, uçma falan dedi.
Bak ya.
What the fuck?
Aynen, what the fuck. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve videomuzu arkadaşlar burada noktalıyorum. Şimdi arkadaşlar Hunger Games'e girdik. Bakalım belki ya çekmeyiz ya herhalde. Onu öylesine girdik. Dediğim gibi arkadaşlar videonun linkini 65 abone olursa şey yapacağım arkadaşlar. Atarım. Uçma. Ne uç oğlum bu? Oğlum. Şşş. Kardeş bu niye sonra oyuna kreatife geçmiyor? Ana. Süper fast. Fast ne kanka, yavaş mıydı?
Yavaş.
Süper fast böyle miymiş ya?
Fast hızlı pardon.
Öyle. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi videonun daha sonuna geldik.
Fast and Furious var ya.
Ne?
Fast and Furious'tan hızlı ve öfkeli'nden Fast hızlı.
Ya bir konuşma ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Aha.
Hakan.
Ne?
Kardeşim bir şey diyor musun? Adam ne yapıyor adam?
Herkese bilmiyorum, mesaj atıp atıp duruyor.
<laughs> Telefonda top oynuyor iş. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. İyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.